Voilà. Merhaba. Çok sıkıldık. Video çekelim dedik. Şey çekeceğiz. Ne çekecektik? DUBLİN'deki tehlikeli bölgeler. Ha, tehlikeli demeyelim de. Yani her yer İstanbul'dan daha güvenli. Ama yaşama konusunda başınıza bir şeylerin gelebileceği, yolda birilerinin kardeş sen hayırdır bakışlarını atabileceği yerler. Mesela şeyden başlayalım. Şunu söyleyeyim. Kuzey mi daha güvenli, güney mi daha güvenli? Tartışmaya gerek yok. Güney daha güvenli. Güney daha iyi. Ben güney seviyorum. Siz de güney sevin. Güney kalp ben. Kuzey biraz daha böyle şey gibi, Fatih gibi ilk şehirleşen bölge olduğu için güney daha sonradan şehirleşmiş. Dolayısıyla bir tık daha elit mi diyeyim, daha sakin mi diyeyim bilemedim. Daha öyle bir yer. Güneyde, kuzeydeki tehlikeli bulduğumuz yerler. Bir, Ballymun'un böyle Ballymun diye bir yer var. Ben orada yaşadım. Uzunca süre yaşadım. Ballymun'un böyle havaalanı tarafı değil de Ballymun'un böyle Cabra'ya yakın tarafları, oralarda böyle şeyler var. Böyle homeless'lar karavanlarda falan yaşıyor. Böyle Amerikan vari. Oralar tehlikeli biraz. Oralardan dikkat edin. Ballymun'un yarısı diyebilirim. Ballymun hemen yanında Santry var. Santry yine tehlikeli sayılabilecek bölgelerdendir. Ama Santry Park diye bir yer var. Orası gayet güvenli. Zaten site gibi bir yer. Hatta güven ve hatta bir şeyler de pahalı yani. Orada evler de pahalı. Orası güvenli ama yine Santry'nin yarısı, Ballymun'un yarısı. Cabra diye bir yer var. Hemen Ballymun'un beriki tarafı, sol tarafı. Yani Santra, Ballymun, Cabra diyebiliriz. Cabra'nın neredeyse tamam %90'ı, %85'i biraz şeydir yani, riskli bölgelerdir. Cabra'nın hemen yanında, Cabra'yı böyle birazcık yan tarafı doğru geldiğiniz zaman Ashtown var. Ashtown'un yarısı da yine tehlikeli sayılabilecek yerlerdir. Ne gözünü böyle yapıyorsun? 50 kere sana Ashtown'un böyle bir yer olduğunu söyledim. Yeni duymuş gibi de niye davranıyorsun ki?
Ashtown'u seviyorum.
Sen Ashtown'un binalarını seviyorsun. Ben yaşamdan bahsediyorum. Mimari olarak tartışmıyoruz ki. Mimari olarak her yer güzel. Cabra da güzel. Cabra'nın yine hemen lan dikkat ettim, hepsi Cabra'nın etrafında. Cabra'nın biraz altında Phibsborough diye bir yer var. Glasnevin'in biraz altı. Oralar yine tehlikeli değil de, yani bunların hiçbir aslında tehlikeli değil de tehlikeli olabilecek yerler. Mesela bisikletinizi çalacak tipler genelde oralarda oturur. Uf, ırkçılığın dibini vurdum. Yani mesela sallıyorum Dundrum diye bir yer var. Drumcondra, ne Dundrum bu tarafta. Drumcondra diye bir yer var. Ot lazımsa gidiyorsunuz oradan buluyorsunuz falan. Yani mesela uyuşturucu operasyonları genelde sen niye sabit duramadın? Uyuşturucu operasyonları genelde böyle Cabra, Ballymun taraflarına düzenleniyor vesaire. Çünkü oralarda işte junkie hayatı çok daha yoğun olduğu için oralarda. Biraz böyle aşağı indiğimiz zaman North Wall diyebiliriz. Yani Dublin limanına yakın yerler. East Wall'un tamamı nokta. <laughs> Tartışmaya gerek yok. East Wall'un tamamı tehlikeli. Şimdi diyeceksiniz ki abi ben buraları bilmiyorum. Dublin 1, Dublin 2, Dublin 3 gibi anlat ama mesela Dublin 7 kocaman bir yer. Şimdi Dublin 7 tehlikeli dersem yani koskocaman bir yeri tehlikeli demiş olurum. Mesela Dublin 7'de Ashtown Dublin 7'de, Cabra Dublin 7'de ama Smithfield diye bir yer var. Gayet güvenlidir. Oturulabilir bir yerdir. Mesela Dublin 1 turistiktir, merkezdir ama Dublin 1'de yine böyle homeless'ların işte ne bileyim öyle yani homeless'ların çok takıldığı yerdir. Mesela Parnell Street'in olduğu bölgeler biraz işte ya da North Circular Road'un olduğu yerler biraz tehlikeli değil ya. Tehlikeli diyorum ama tehlikeli de yani anlatmak da zor abi. Yani başınıza bir şey gelebilir ama gelmez de. Yani çünkü siz zaten çok lokal takılmayacaksınız ki. Mesela burada işte çok, çok lokal takılmayacağınız için zaten böyle tipler size musallat olmayacaktır. Yani kendi yolunuza gidersiniz. Ama mesela delivery falan yapıyorsanız genelde başınıza böyle yerlerde iş gelebilir. Sonra kuzeyde başka sıkıntılı yer şu an aklıma gelmedi. Güney'e geçelim. Güneyde tehlikeli yerler. Güneyde böyle merkezde çok tehlikeli yok. Genelde çeperlerde tehlikeli yerler var. Yani kuzeyde merkezde de tehlikeli, hoş olmayan yerler var ama güneyde genelde çeperlerde. Mesela Tallaght, Dublin 24 oluyor değil mi? Tallaght'ta biraz 22 de oluyor, olabilir. Dublin, Tallaght bölgesi biraz risklidir. Tallaght'la Cabra biraz kapışır. Zaten Tallaght'la Cabra, Tallaght'la East Wall böyle oradaki böyle abilerimiz böyle düzenli birbirlerine dalarlar. Hani Tallaght çocuğuyuz, işte Cabra çocuğuyuz, işte East Wall çocuğuyuz diye kavramlar da var zaten burada. Başka Clondalkin'in birazcık az biraz riskli denebilir. Başka neresi? Yani Ringsend yine riskli. Ringsend'de neresi? Google'ın oradan köprüyü geçince Dublin limanının diğer tarafı. Yani Dublin limanı güneyde kuzeyde base olmuş, yani yerleşmiş şekilde düşünebilirsiniz. Ringsend'de hatta bizim şöyle bir hikayemiz var. Ringsend'de böyle Irish çingeneleri var. İrlanda çingeneleri yaşıyor işte. Böyle at arabaları falan filan da var. Bisikleti yeni almıştık. Bisikleti böyle bir deneme turuna çıkalım dedik. Böyle bayağı bir 10 tane falan var değil mi? 10 tane at arabası arka arkaya ve dıgıdık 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 gidiyorlardı. Ben bisikletlerle at arabalarına takıldım. Böyle bayağı bir onlarla bir şehir turu yaptım. Video çektiler. İşte fotoğraf çektiler falan. Az önce yine buraya gelirken zaten videonun işte fikri de oradan çıktı. Buraya gelirken yine at arabalarını gördük. Tanıdılar bizi, selam verdiler işte. Yani çingenelerin arasında ünlüyüm. <laughs> Tüpten de kazandığımdan mütevellit <laughs> çok da yabancılamadılar beni. <laughs> Başka DUBLİN'DE tehlikeli olabilecek güvenli yerleri sayayım. Tehlikeleri söyledik. Güvenli yerler ne olsun? İşte dediğim gibi Smithfield gayet iyidir. Harcourt iyidir. Camden iyidir.
Grand Canal iyidir. Rathmines iyidir. Rathgar iyidir. Rathfarnham iyidir. Bunlar hepsi güneyde ya. Sonra başka?
Şeyi söylemedin.
Ballsbridge iyidir. Neyi söyleyeyim?
Ballyfermot'u söyledin mi kötü olarak?
Neyi? Ha, Dublin 10'da evet, pardon, kötülere sayalım, unutmuştuk.
Evet.
Dublin orada da, Dublin 10'da yani güney tarafında yine çeperlerde Ballyfermot diye bir yer var. Orası biraz tehlikelidir. Ballyfermot'a yakın Inchicore var. Inchicore'un tamamı değil ama Inchicore'un bir kısmı, yani Ballyfermot'a yakın tarafı şeydir. Hafif tehlikelidir. Tehlikeli bölgeleri nereden anlarsınız? Şöyle söyleyebilirim size. Daft.com'a girin. 3 artı 1'lerin 250 binden <laughs> başladığı yerler. Yani 3 artı 1 evlerin satın alma fiyatı 350 bin euro ise, yani 250 bin euro, özür dilerim. 3 artı 1 250 bin euro civarındaysa o bölge biraz risklidir. Yani o bölge biraz hoş değildir. Yani hani bir standart olsun diye söylüyorum. Her zaman böyle değil. Tabii ki fırsatlar da çıkar. Ama 3 artı 1 Dublin'de 250 bin euro ise o bölge biraz sıkıntılı bölgedir. Zaten açıklamalar kısmında da görürsünüz. İşte CCTV, yani alarmlı kameralı evler olur genelde bunlar. Güvenli bölgeleri sayıyordum. Kafamı karıştırdın. Başka?
Howth var karşıda.
Ne?
Howth.
Howth çok uzak canım şehir merkezi. Howth zaten yarımada.
Olsun.
Howth İstanbul'daki Şile gibi yani ekstra gitmen gerekiyor. Howth bayağı ya elit, orada evler 3 milyon euro, 1,5 milyon euro evler var.
Ama elit. Evler pahalı.
Elit. Zengin diyelim, elit demeyelim de şimdi başka bir şey olur.
Hani kuzey.
Phoenix Park ya Phoenix Park'ın çeperleri bir tık güvenli değil. Mesela işte Ashtown, işte Ballyfermot, Inchicore, hani bunların hep Phoenix Park'ın çeperleri. Çünkü hani insan gece gelip buraya yatmaya çalışıyorlar. Gerçi kapıları kapatıyorlar ama burası çok büyük bir yer. Yani kontrolü de zor burada. Bu arada alttan ana öyle bir soğuk geliyor ki. Neyse, aldın tabii, poşetin üzerine sen oturuyorsun. Başka? Böyle Dublin'de başka? Ha şey, komple İrlanda Phibsborough söyledim canım.
Phibsborough.
Phibsborough yani yarı yarıya işte Cabra tarafları güvensiz. Söyledim onu. Bir tek şeyi unutmuştum. Ballyfermot'u unutmuştum.
Hmm.
Genel olarak İrlanda'daki en güvenli yer neredir derseniz hiçbir istatistiğe dayanmaksızın tamamen uyduracağım şeyler bunlar. Buna dediğim gibi bu videoyu daha önce düşmedik, o yüzden böyle bir bakmadım. En güvensiz <laughs> yeri herhalde ben Limerick 1'e koyarım ya.
Evet.
Junkie Center. Sonra güvenli olmayan Meath var. Dublin hemen yanında. Dublin'e yakın şehirler, Wicklow hariç. Dublin'e yakın şehirler zaten yaşam standartlarında da çok düşükler. Dublin'e böyle yakın county'ler. Burada şehir de yok ki, county var. Bölgeler diyeyim. Lan ikidir. Dublin'e yakın bölgeler genelde riskli oluyor. Çünkü insanlar genelde ekonomik durumu iyi olmayanlar. Dublin'de çalışıyor, dışarı çıkıyor. Dolayısıyla böyle bir Dublin ekonomi merkezi ama kiralar çok yüksek olduğu için Dublin'e yakın yerler böyle yaşam standartında çok düşük. İşte trafiğe takılan insanlar orada oluyor. İşte dolayısıyla gergin insanlar orada oluyor. Mesela South, mesela başka neresi var?
Mesela Drogheda mesela az buçuk şeydir. Güvensiz. Güvensiz değil de ya agresif insanlar. Bizdeki Karadenizler gibi. Zaten Drogheda'da Trabzonspor'la, Drogheda Trabzonspor'da kardeş yani. Hani oradan yola çıkın. Başka bu kadar. Aklıma bu kadar geldi. Galway güvenlidir. Cork yarı güvenlidir.
Ha.
Galway'in güvenli olmasının sebebi de turistiktir. Gerçi turist çok varsa da pickpocket yani hani pickpocketing yani ne cüzdan çalma falan da vardır herhalde.
Hı hı.
Bunları tamamen bilmiyorum, uyduruyorum.
Hırsızlık burada da var ama. Benim çantam çalınmıştı ya.
Hırsızlık. Ay burada evet yani hırsızlık. Çantan çalınmamış. Sen çantanı çaldırdın. Çantayı bir yere koyarsan ve çantayı orada bırakıp gidersen 5 dakika sonra gelirsen o çanta orada olmaz. Bu hırsızlık değildir. Bu çantayı çaldırmaktır. <laughs> Şimdi elin cankisini bana savundurma Allah'ını seversen. Çantayı bırakıp gidiyorsun, dönüyorsun, çanta yok. Çantayı sen bile unutmuşsun yani. Aa çantam yok diye yolda fark ediyorsun. Yani adam gelip çantayı senden çıkıyor. Kapkaç değil yani. Hırsızlık. Kapkaç değil.
Ama İstanbul'da olsa bu kadar hızlı çalınmazdı.
İstanbul'da yani bilmiyorum. İstanbul'da böyle bir olay oldu mu bilmiyorum. Başka bu kadar ya. Şimdi uzatmayalım. Yeter. Bye bye. Bak etrafı çekiyorsun şu an.